İyi ki doğdun güzel kızım.
Dikkatli dikkatli.
Babacığım bırak bırak kendim süreceğim.
Tamam ama kaldırıma yakın. Yola değil.
Dikkatli dikkatli git anneciğim.
Tamam dö- dön şimdi. Fazla gitmeyelim oraya. Hoppa! Hadi bastır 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 bastır.
Ya, ya Emir düşeceksiniz şimdi ne olur.
Tamam ben varım başında ya.
Anneciğim.
Ha bak gene kaldırıma yakın. Hadi bakalım. Şimdi yavaş yavaş sür. Kübra.
Heh, tamam aldım. Hadi gel bakalım. Gel bakalım anneciğim.
Efendim Kenan.
Savcım rahatsız ediyorum ama müsait misiniz?
Söyle.
Seyhan Demir. Nakledilirken firar etmiş. Savcım.
Geliyorum ben hemen.
Tamam. Bu Seyhan Demir kaçmak için dışarıdan yardım almış belli. İki jandarma, iki de ceza infaz memurunu şehit etmişler.
Ulan cezaevinde yangın çıkaran adamı iki jandarmayla mı götürüyor bunlar?
Vallahi bilmiyorum ki savcım. Başka güvenlik önlemi almamışlar.
Bu herif yurt dışına kaçabilir.
Yok, kaçamaz çünkü havaalanlarını, sınır kapılarını hepsini tuttuk. Eğer yurt dışına kaçmaya çalışırsa hemen enseleriz.
Tamam, sahil güvenliğe de haber verin.
Tamam.
Deniz yolunu kullanmasın.
Tamam savcım.
Kenan. Bu Seyhan Yiğit'in karısını öldürdü biliyorsun.
Biliyorum savcım. Merak etmeyin. Evinizin korunması için sivil ekip gönderdik. Mahallenize de sivil ekipler yerleştirdik. Üst düzey güvenlik önlemleri uyguluyoruz.
Sağ ol.
<laughs> Bak bak Allah aşkına bak baba bak şimdi ne yapacak bak.
<laughs> Eşek oğlu eşek nereden buluyor bunları lan? Öyle bir baklavaya ağzın tatlansın.
Yok baba kurban olayım şeker komasına gireceğiz. Yapma Allah aşkına ya.
Özledin değil mi Faruk?
Sabırsızlanıyorum abi.
O zaman dal baba.
Adem! Abla! La bir kahve... La kimse yok. Bir kahve söyle de gel de içek ya.
Baba şunu izleyeceğiz ya.
E tamam gene gelince izlersin. Hadi yürü git.
İyi tamam bir dakika dur. Şurada durdurayım. Heh. Bak ben gelmeden izlemek yok ha.
He he tamam tamam sen git.
İyi tamam.
Bak keklik gibi sekiyor vay.
Baklavayla gönderdin. Baklavayla karşıladın aga. Ama ben hayırlı bir iş için gelmedim. Senin canını almaya geldim aga.
Yılmaz. Hayır. Yılmaz. Yılmaz. Oğlum. Yılmaz. Adem. Adem. Şahin. Tahsin. Lan bir ambulans çağırın lan. Yılmaz. Olmaz lan. Olmaz bırakıp gidemez. Lan bir ambulans çağırın.
Kendi canını oğluna borçlusun aga. Baklavanın tadı er ya da geç hatırlanıyor. Sen bu evlat acısını unut bakalım şimdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.